Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İkinci işaret, hikayede bir yaveri Ekrem'den bahsedilmiş ve denilmiş ki, kör olmayan herkes onun nişanlarını görmekle anlar ki, o zat padişahın emriyle hareket eder ve onun has bendesidir. İşte o yaveri Ekrem, Resul-i Ekrem'dir aleyhissalatü vesselam. Evet, şöyle müzeyyen bir kainatın öyle mukaddes bir saniyine böyle bir Resul-i Ekrem, ışık şemse lüzumu derecesinde elzemdir. Çünkü nasıl güneş ziya vermeksizin mümkün değildir, öyle de uluhiyetle peygamberleri göndermekle kendini göstermeksizin mümkün değildir. Hem hiç mümkün olur mu ki nihayet kemalde olan bir cemal gösterici ve tarif edici bir vasıtayla kendini göstermek istemesin? Hem mümkün olur mu ki gayet cemalde bir kemal-i sanat onun üzerine enzar dikkati celbeden bir dellal vasıtasıyla teşhir istemesin? Hem hiç mümkün olur mu ki bir rububiyeti ammenin saltanat-ı külliyesi kesret ve cüz'iyat tabakatında vahdaniyet ve samedaniyetini zülcenaheyn bir mebus vasıtasıyla ilanını istemesin? Yani o zat ubudiyet-i külliye cihetiyle kesret tabakatının dergah-ı ilahiye elçisi olduğu gibi kurbiyet ve risalet cihetiyle dergah-ı ilahinin kesret tabakatına memurudur. Hem hiç mümkün olur mu ki nihayet derecede bir hüsnü zati sahibi, cemalinin mehasinini ve hüsnünün letaifini aynelerde görmek ve göstermek istemesin? Yani bir Habib Resul vasıtasıyla ki hem Habibtir, ubudiyetiyle kendini ona sevdirir, aynıdarlık eder, hem Resul'dür, onu mahlukatına sevdirir, cemali esmasını gösterir. Hem hiç mümkün olur mu ki acip mucizelerle, garip ve kıymettar şeylerle dolu hazineler sahibi sarraf bir tarif edici ve vassaf bir teşhir edici vasıtasıyla enzar halka arz ve başlarında izhar etmekle gizli kemalatını beyan etmek irade etmesin ve istemesin. Hem mümkün olur mu ki bu kainatı bütün esmasının kemalatını ifade eden masnuatla tezyin ederek seyir için garip ve ince sanatlarla süslenmiş bir saraya benzetsin de rehber bir muallim tayin etmesin. Hem hiç mümkün olur mu ki bu kainatın sahibi şu kainatın tahavvülatındaki maksat ve gayana olacağına müşir tılsımı muğlakını hem mevcudatın nereden nereye necisin üç sali müşkülün muammasını bir elçi vasıtasıyla açtırmasın. Hem hiç mümkün olur mu ki bu güzel masnuat ile kendini zişura tanıttıran ve kıymetli nimetler ile kendini sevdiren Sani Zülcelal onun mukabilinde zişurdan marziyatı ve arzuları ne olduğunu bir elçi vasıtasıyla bildirmesin. Hem hiç mümkün olur mu ki nevi insanı şuurca kesrete müptela, istidatça ubudiyet-i külliyeye müheyya suretinde yaratıp muallim bir rehber vasıtasıyla onları kesretten vahdede yüzlerini çevirmek istemesin. Daha bunlar gibi çok ve zayıf nübüvvet var ki her biri bir bürhan-ı katidir ki uluhiyet risaletsiz olamaz. Şimdi acaba alemde Muhammed-i Arabi, şimdi acaba alemde Muhammed-i Arabi Aleyhisselatü Vesselam'dan beyan olunan evsaf ve vezaife daha ehil ve daha cami kim zuhur etmiş? Ve rütbe-i risalete ve vazife-i tebliğe ondan daha elyak, daha evfak hiç zaman göstermiş midir? Hayır, asla ve kata. Belki o bütün Resullerin seyyididir, bütün enbiyanın imamıdır, bütün esfiyanın serveridir, bütün mukarrebinin akrebidir, bütün mahlukatın ekmelidir, bütün mürşitlerin sultanıdır. Evet, ehli hakikatin ittifakıyla şakı kamer ve parmaklarından su akması gibi binabalağ mucizatından hadd hesaba gelmez delail-i nübüvvetinden başka Kur'an-ı Azimüşşan gibi bir bahri hakaik ve 40 vecihle mucize olan mucize-i kübra, güneş gibi risaletini göstermeye kafidir. Başka risalelerde ve bilhassa 25. sözde Kur'an'ın 40'a karip vücuh-u icazından bahsettiğimizden burada kısa kesiyoruz. Üçüncü işaret, hatıra gelmesin ki bu küçücük insana ne ehemmiyeti var ki bu azim dünya onun muhasebe-i ameli için kapansın, başka bir daire açılsın. Çünkü bu küçücük insan camiyeti fıtratı itibarıyla şu mevcudat içinde bir ustabaşı ve bir dellal-ı saltanat-ı ilahiye ve bir ubudiyet-i külliye mazhar olduğundan büyük ehemmiyeti vardır. Hem hatıra gelmesin ki kısacık bir ömürde nasıl ebedi bir azaba müstahak olur. Zira küfür şu mektubat-ı semedaniye derecesinde ve kıymetinde olan kainatı manasız, gayesiz bir derekeye düşürdüğü için bütün kainata karşı bir tahkir olduğu gibi bu mevcudatta cilveleri, nakışları görünen bütün esma-i kutsiye ilahiyeyi inkar ile red ve Cenab-ı Hakk'ın hakkaniyet ve sıdkını gösteren gayrimütenahi bütün delillerini tekzip olduğundan nihayetsiz bir cinayettir. Nihayetsiz cinayet ise nihayetsiz azabı icap eder. Dördüncü işaret, nasıl ki hikayede 12 surette gördük ki hiçbir cihetle mümkün değil öyle bir padişahın öyle muvakkat misafirhane gibi bir memleketi bulunsun da müstakar ve haşmetine mazhar ve saltanat-ı uzmasına medar diğer daimi bir memleketi bulunmasın. Öyle de hiçbir vecihle mümkün değil ki bu fani alemin baki, baki halıkı bunu icat etsin de baki bir alemi icat etmesin. Hem mümkün değil şu bedi ve zail kainatın sermedi sani bunu halk etsin de müstehar ve daimi diğer bir kainatı icat etmesin. Hem mümkün değil bu meşher ve meydanı imtihan ve tarla hükmünde olan dünyanın hakim ve kadir ve rahim olan Fatırı onu yaratsın, onun bütün gayelerine mazhar olan dar-ı ahireti halk etmesin. Bu hakikate 12 kapıyla girilir, 12 hakikat ile o kapılar açılır. En kısa ve basitten başlarız. Birinci hakikat, Bab-ı Rububiyet ve saltanattır ki ismi Rabbin cilvesidir. Hiç mümkün müdür ki şen-i rububiyet ve saltanat-ı uluhiyet bahusus böyle bir kainatı kemalatını göstermek için gayet âli gayeler ve yüksek maksatlar ile icat etsin, onun gayet ve makasına karşı iman ve ubudiyetle mukabele eden müminlere mükafatı bulunmasın ve o makasıdı red ve tahkir ile mukabele eden ehli dalaletine mücazat etmesin. İkinci hakikat, Bab-ı Kerem ve Rahmettir ki Kerim ve Rahim isminin cilvesidir. Hiç mümkün müdür ki gösterdiği asar ile İkinci hakikat bab-ı kerem ve rahmettir ki, Kerim ve Rahim isminin cilvesidir. Hiç mümkün müdür ki gösterdiği asar ile nihayetsiz bir kerem ve nihayetsiz bir rahmet ve nihayetsiz bir izzet ve nihayetsiz bir gayret sahibi olan şu alemin Rabbi, kerem ve rahmetiyle layık mükafat, izzet ve gayretine şahı mücazatta bulunmasın. Evet, şu dünya gidişatına bakılsa görülüyor ki, en aciz, en zayıftan tut, ta en kaviye kadar, haşiye, rızkı helal iktidar ile alınmadığına, belki iftikara binaen verildiğine delili kati, iktidarsız yavruların hüsnü maişeti ve muktedir canavarların zayıf maişeti, hem zekavetsiz balıkların temizliği ve zekavetli hileli tilki ve maymunun derdi maişetle mevcutsa zayıflığıdır. Demek rızık iktidar ve ihtiyar ile makusen mütenasiptir. Ne derece iktidar ve ihtiyarına güvense o derece derdi maişete müptela olur. En zayıftan tut ta en kaviye kadar her canlıya layık bir rızık veriliyor. En zayıf, en acize en iyi rızık veriliyor. Her dertliye ummadığı yerden derman yetiştiriliyor. Öyle ulvi bir keremle ziyafetler, ikramlar olunuyor ki nihayetsiz bir kerem içinde işlediğini bedaheten gösteriyor. Mesela bahar mevsiminde cennet hurileri tarzında bütün ağaçları sündüs misal libaslar ile giydirip, çiçek ve meyvelerin murassatıyla süslendirip hizmetkar ederek, onların latif elleri olan dallarıyla çeşit çeşit en tatlı, en musanna meyveleri bize takdim etmek, hem zehirli bir sineğin eliyle şifalı en tatlı balı bize yedirmek, hem en güzel ve yumuşak bir libası elsiz bir böceğin eliyle bize giydirmek, hem rahmetin büyük bir hazinesinin küçük bir çekirdek içinde bizim için saklamak, hem rahmetin büyük bir hazinesini küçük bir çekirdek içinde bizim için saklamak ne kadar cemil bir kerem, ne kadar latif bir rahmet eseri olduğunu bedaheten anlaşılır. Hem insan ve bazı canavarlardan başka güneş ve ay ve arzdan tut ta en küçük mahluka kadar her şey kemal-i dikkatle vazifesine çalışması, zerrece haddinden tecavüz etmemesi, bir azim heybet tahtında umumi bir itaat bulunması, büyük bir celal ve izzet sahibinin emriyle hareket ettiklerini gösteriyor. Hem gerek nebati ve gerek hayvani ve gerek insani bütün validelerin o rahim şefkatleriyle haşiye, evet aç bir arslan zayıf bir yavrusunu kendi nefsine tercih ederek elde ettiği bir et yemeyip yavrusuna vermesi, hem korkak tavuk yavrusunu himaye için iti arslana saldırması, hem incir ağacı kendi çamur yiyerek yavrusu olan meyvelerine halis süt vermesi, bilbedaha nihayetsiz rahim, kerim, şefik bir zatın hesabıyla hareket ettiklerini kör olmayana gösteriyorlar. Evet, nebatat ve behimiyat gibi şuursuzların gayet derecede şuurkarane ve hakimane işler görmesi bir zarure gösterir ki gayet derecede alim ve hakim birisi vardır ki onları işlettiriyor, onlar onun namıyla işliyorlar. Validelerin o rahim şefkatleriyle ve süt gibi o latif gıda ile o aciz ve zayıf yavruların terbiyesi ne kadar geniş bir rahmetin cilvesi işlediği bedaheten anlaşılır. Bu alemin mutasarrıfının madem nihayetsiz böyle bir keremi, nihayetsiz böyle bir rahmeti, nihayetsiz öyle bir celal ve izzeti vardır. Nihayetsiz celal ve izzet edepsizlerin tedibini ister. Nihayetsiz kerem nihayetsiz ikram ister. Nihayetsiz rahmet kendine layık ihsan ister. Halbuki bu fani dünyada ve kısa ömürde denizden bir damla Gibi milyonlar cüzden ancak bir cüzü yerleşir ve tecelli eder. Demek o kereme layık ve o rahmete şayeste bir dar-ı saadet olacaktır. Yoksa gündüzü ışığıyla dolduran güneşin vücudunu inkar etmek gibi bu görünen rahmetin vücudunu inkar etmek lazım gelir. Çünkü bir daha dönmemek üzere zeval ise şefkati musibete, muhabbeti hırkate ve nimeti nikmete ve aklı meş'um bir alete ve lezzeti eleme kalbettirmekle hakikat-ı rahmetin intifası lazım gelir. Hem o celal ve izzete uygun bir dar mücazat olacaktır. Çünkü ekseriya zalim izzetinde, mazlum zilletinde kalıp buradan göçüp gidiyorlar. Demek bir mahkeme-i kübraya bırakılıyor, tehir ediliyor. Yoksa bakılmıyor değil. Bazen dünyada dahi ceza verir. Kurun-u salifede cereyan eden asi ve mütemerrit kavimlere gelen azaplar gösteriyor ki insan başıboş değil, bir celal ve gayret sillesine her vakit maruzdur. Evet, hiç mümkün müdür ki insan umum mevcudat içinde ehemmiyetli bir vazifesi, ehemmiyetli bir istadı olsun da insanın Rabbi de insana bu kadar muntazam masnuatıyla kendini tanıtırsa, mukabilinde insan iman ile onu tanımazsa, hem bu kadar rahmetin süslü meyveleriyle kendini sevdirse, mukabilinde insan ibadetle kendini ona sevdirmese, hem bu kadar bu türlü nimetleriyle muhabbet ve rahmetini ona gösterse, mukabilinde insan şükür ve hamdle ona hürmet etmezse, cezasız kalsın, başıboş bırakılsın, o izzet, gayret sahibi Zat-ı Zülcelal bir dar mücazat hazırlamasın. Hem hiç mümkün müdür ki o Rahman-ı Rahim'in kendini tanıttırmasına mukabil iman ile tanımakla ve sevdirmesine mukabil ibadetle sevmek ve sevdirmekle ve rahmetine mukabil şükür ile hürmet etmekle mukabele eden müminlere bir dar mükafatı, bir saadet-i ebediyeyi vermesin. Üçüncü hakikat, bab-ı hikmet ve adalet olup ismi hakim ve adilin cilvesidir. Hiç mümkün müdür ki, haşiye, evet hiç mümkün müdür ki şu cümle çok tekrar ediliyor. Çünkü mühim bir sırrı ifade eder. Şöyle ki, ekser küfür ve dalalet istibattan ileri gelir. Yani akıldan uzak ve muhal görür, inkar eder. İşte haşir sözünde katiyen gösterilmiştir ki, hakiki istibat, hakiki muhaliyet ve akıldan uzaklık ve hakiki suhbet, hatta imtina derecesinde müşkülat küfür yolundadır ve dalaletin mesleğindedir ve hakiki imkan ve hakiki makuliyet, hatta vücut derecesinde suret iman yolundadır ve İslamiyet caddesindedir. Elhasıl ehli felsefe istibat ile inkara gider. 10. söz istibat hangi tarafta olduğunu o tabir ile gösterir. Onların ağızlarına bir şamar vurur. Hiç mümkün müdür ki zerrelerden güneşlere kadar cereyan eden hikmet ve intizam, adalet ve mizanla rububiyetin saltanatını gösteren Zat-ı Zülcelal, rububiyetin cenah-ı himayesine iltica eden ve hikmet ve adalete iman ve ubudiyetle tevfiki hareket eden müminleri taltif etmesin ve o hikmet ve adalete küfür ve tuğyan ile isyan eden edepsizleri tedip etmesin. Halbuki bu vakat dünyada o hikmet, o adalete layık binden biri insanda icra edilmiyor, tehir ediliyor. Ehli dalaletin çoğu ceza almadan, ehli hidayetin de çoğu mükafat görmeden buradan göçüp gidiyorlar.
Demek bir mahkeme-i kübraya, bir saadet-i uzmaya bırakılıyor. Evet, görünüyor ki şu alemde tasarruf eden zat nihayetsiz bir hikmetle iş görüyor. Ona bürhan mı istersin? Her şeyde maslahat ve faydalara riayet etmesidir. Görmüyor musun ki insanda bütün aza ve kemikler ve damarlarda, hatta bedenin hücreyatında, her yerinde, her cüzünde faydalar ve hikmetlerin gözetilmesi, hatta bazı azası bir ağacın ne kadar meyveleri varsa o derece o uzva hikmetler ve faydalar takması gösteriyor ki nihayetsiz bir hikmet eliyle iş görülüyor. Hem her şeyin sanatında nihayet derecede intizam bulunması gösterir ki nihayetsiz bir hikmet ile iş görülüyor. Evet, güzel bir şeyin dakik programını küçücük bir tohumda derc etmek, büyük bir ağacın sayfa-i amalini, tarihçe hayatını, firişte-i cihazatını küçücük bir çekirdekte manevi kader kalemiyle yazmak, nihayetsiz bir hikmet kalemi işlediğini gösterir. Hem her şeyin hilkatinde gayet derecede hüsnü sanat bulunması, nihayet derecede hakim bir sani nakşı olduğunu gösterir. Evet, şu küçücük insan bedeni içinde bütün kainatın firistesini, bütün hazain-i rahmetin anahtarlarını, bütün esmalarının aynelerini derc etmek, nihayet derecede bir hüsnü sanat içinde bir hikmeti gösterir. Şimdi hiç mümkün müdür ki şöyle icraat rububiyete hakim bir hikmet, o rububiyetin kanadına iltica eden ve iman ile itaat edenlerin taltifini istemesin ve ebedi taltif etmesin? Hem adalet ve mizan ile iş gördüğüne bürhan mı istersin? Her şeye hassas mizanlarla, mahsus ölçülerle vücut vermek, suret giydirmek, yerli yerine koymak nihayetsiz bir adalet ve mizan ile iş görüldüğünü gösterir. Hem her hak sahibine istidadı nispetine hakkını vermek, yani vücudunun bütün levazımatını, bekasının bütün cihazatını en münasip bir tarzda vermek, nihayetsiz bir adalet elini gösterir. Hem istidat lisanıyla, ihtiyacı fıtri lisanıyla, ızdırar lisanıyla sual edilen ve istenilen her şeye daimi cevap vermek, nihayet derecede bir adl ve hikmeti gösteriyor. Şimdi hiç mümkün müdür ki böyle en küçük bir mahlukun, en küçük bir hacetinin imdadına koşan bir adalet ve hikmet, insan gibi en büyük bir mahlukun, beka gibi en büyük bir hacetini mühmel bıraksın. En büyük istimdadını ve en büyük sualini cevapsız bıraksın. Rububiyetin haşmetini, ibadının hukukunu muhafaza etmekle muhafaza etmesin. Halbuki şu fani dünyada kısa bir hayat geçiren insan öyle bir adaletin hakikatine mazhar olamaz ve olamıyor. Belki bir mahkeme-i kübraya bırakılıyor. Zira hakiki adalet ister ki şu küçücük insan şu küçüklüğün nispetinde değil, belki cinayetinin büyüklüğü, mahiyetinin ehemmiyeti ve vazifesinin azameti nispetinde mükafat ve mücazat görsün. Madem şu fani geçici dünya ebed için halk olunan insan hususunda böyle öyle bir adalet ve hikmete mazhariyetten çok uzaktır, elbette adil olan o Zat-ı Celil-i Zülcemal'in ve hakim olan o Zat-ı Cemil-i Zülcelal'in daimi bir cehennemi ve ebedi bir cenneti bulunacaktır. Dördüncü hakikat, bab-ı cüd ve cemaldir. İsmi Cevat ve Cemil'in cilvesidir.
Hiç mümkün müdür ki nihayetsiz cud-ı sahavet, tükenmez servet, bitmez hazineler, misilsiz sermedi cemal, kusursuz ebedi kemal, bir dar saadet ve mahalli ziyafet içinde daimi bulunacak olan muhtaç şakirleri, müştak aynedarları, mütehayyir seyircileri istemesinler. Evet, dünya yüzünü bu kadar müzeyyen masnuatıyla süslendirmek, ay ile güneşi lamba yapmak, yeryüzüne bir sofrayı nimet ederek matumatın en güzel çeşitleriyle doldurmak, meyveli ağaçları birer kap yapmak, her mevsimde birçok defalar tecdid etmek, hadsiz bir cud-ı sahabeti gösterir. Böyle nihayetsiz bir cud-ı sahabet öyle tükenmez hazineler ve rahmet hem daimi hem arzu edilen her şey içinde bulunur bir dar ziyafet ve mahal-i saadet ister. Hem kat'i ister ki o ziyafetten telezzüz edenler o mahal-i saadette devam etsinler, ebedi kalsınlar, ta zeval ve firakla alem çekmesinler. Çünkü zevali elem lezzet olduğu gibi zevali lezzet dahi elemdir. Öyle sahabet elem çektirmek istemez. Demek ebedi bir cenneti hem içinde ebedi muhtaçları ister. Çünkü nihayetsiz cud-ı seha, nihayetsiz ihsan etmek ister. Nimetlendirmek ister, nihayetsiz ihsan ve nimetlendirmek ise nihayetsiz minnettarlık, nihayetsiz ihsan ve nimetlendirmek ise nihayetsiz minnettarlık, nimetlenmek ister. Bu ise ihsana mazhar olan şahsın devam vücudunu ister. Ta daimi tenamla o daimi inama karşı şükür ve minnettarlığını göstersin. Yoksa zevalle acılaşan cüz'i bir telezzüz, kısacık bir zamanda öyle bir cud-ı sehanın muktezasıyla kabili tevfik değildir. Hem dahi meşheri sanat-ı ilahiye olan aktar-ı alem sergilerine bak. Yeryüzündeki nebatat ve hayvanatın ellerinde olan ilanat-ı Rabbaniye'ye dikkat et. Haşiye 1. Evet, kemik gibi bir kuru ağacın ucundaki tel gibi incecik bir sapta gayet münakkaş müzeyyen bir çiçek ve gayet musanna ve murassa bir meyve. Elbette gayet sanatperver, mucizekar ve hikmettar bir saniyin mehasin-i sanatını zişura okuturan bir ilanamedir. İşte nebatatı hayvanatı dahi kıyas et. Mehasin-i rububiyetin dellalları olan enbiya ve evliyaya kulak ver. Nasıl müttefikan Sani Zülcelal'in kusursuz kemalatını harika sanatlarının teşhiriyle gösteriyorlar, beyan ediyorlar, enzar-ı dikkati celbediyorlar. Demek bu alemin saniyinin pek mühim ve hayret verici ve gizli kemalatı vardır. Bu harika sanatlarla onları göstermek ister. Çünkü gizli kusursuz kemalat ise takdir edici, istihsan edici, maşallah diyerek müşahede edicilerin başlarında teşhir ister. Daimi kemalat ise daimi tezahür ister. O ise takdir ve istihsan edicilerin devam vücudunu ister. Bekası olmayan istihsan edicinin nazarında kemalatın kıymeti sükut eder. Haşiye 2. Evet, durub emsaldendir ki bir dünya güzeli bir zaman kendine meftun olmuş adi bir adamı huzurundan tard eder. O adam kendine teselli vermek için tuh ne kadar çirkindir der, o güzelin güzelliğini nefyeder. Hem bir vakit bir ayı gayet tatlı bir üzüm asması altına girer. Üzümleri yemek ister, koparmaya eli yetişmez, asmaya da çıkamaz. Kendi kendine teselli vermek için kendi lisanıyla ekşidir der, gümler gider. Hem dahi kainatın yüzünde serilmiş olan gayet güzel ve sanatlı ve parlak ve süslü şu mevcudat ışık güneşi bildirdiği gibi misilsiz manevi bir cemalin mahasinini bildirir ve nazirsiz hafi bir hüsnün Nazirsiz, hafi bir hüsnün letaifini işaret ediyor. Haşiye, ayna misal mevcudatın birbiri arkasında zeval ve fenalarıyla beraber arkalarından gelenlerin üstünde ve yüzlerinde aynı hüsn ve cemalin cilvesinin bulunması gösterir ki, cemal onların değil, belki o cemaller bir hüsn-ü münezzeh, bir cemal-i mukaddesatın ayatı ve emaratıdır. O münezzeh hüsn, o mukaddes cemalin cilvesinden esmalarda belki her isimde çok gizli defineler bulunduğunu işaret eder. İşte şu derece âli nazirsiz gizli bir cemal ise kendi mehasinini bir miratta görmek ve hüsnünün derecatını ve cemalinin mikyaslarını zişur ve müştak bir aynada müşahede etmek istediği gibi başkalarının nazarıyla yine sevgili cemaline bakmak için görünmek de ister. Demek ki iki vecihle kendi cemaline bakmak, biri her biri başka başka renkte olan aynelerde bizzat müşahede etmek, diğeri müştak olan seyirci ve mütehayyir olan istihsancıların müşahedesiyle müşahede etmek ister. Demek hüsn ve cemal görmek ve görünmek ister. Görmek görünmek ister, müştak seyirci, mütehayyir istihsan edicilerin vücudunu ister. Hüsn ve cemal ebedi sermedi olduğundan müştakların devam vücutlarını ister. Çünkü daimi bir cemal ise zail bir müştaka razı olamaz. Zira dönmemek üzere zevale mahkum olan bir seyirci, zevalin tasavvuruyla muhabbeti adavete döner. Hayreti istihfafa, hürmeti tahkire meyleder. Çünkü hodgam insan bilmediği şeye düşman olduğu gibi yetişmediği şeye de zıttır. Halbuki nihayetsiz bir muhabbet, hadsiz bir şevk ve istihsan ile mukabele layık olan bir cemale karşı zımnen bir adavet ve kin ve inkar ile mukabele eder. İşte kafir Allah'ın düşmanı olduğunun sırrı bundan anlaşılıyor. Madem o nihayetsiz sahabeti cud, o misilsiz cemal-i hüsn, o kusursuz kemalat, ebedi müteşekkirleri, madem o nihayetsiz sahabeti cud, o misilsiz cemal-i hüsn, o kusursuz kemalat, ebedi müteşekkirleri, müştakları, müstahsinleri iktiza ederler. Halbuki şu misafirhaneyi dünyada görüyoruz. Herkes çabuk gidip kayboluyor. O sahabetin ihsanını ancak az bir parça tadar, iştihası açılır fakat yemez gider. O cemal, o kemalin dahi ancak biraz ışığına, belki bir zayıf gölgesine bir anda bakıp doymadan gider. Demek bir seyrangah-ı daimiye gidiliyor. Elhasıl nasıl ki şu alem bütün mevcudatıyla Sani Zülcelal'ine kat'i delalet eder, Sani Zülcelal'in de sıfat ve esma-i kutsiyesi dar ahirete delalet eder ve gösterir ve ister.